Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 10 tane güzel sorum var. Biliyorsunuz ki dün 3 tane paylaşım yapmıştık. Eminim ki onlar işinize yaramıştır. Hazırsanız hemen yeni sorulara geçmek istiyorum. Hazır mıyız? Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden klasik. Bakalım bakalım. Şöyle yapalım. Tamam. Yukarıda özellikleri verilen Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bizlere bilgiler verilmiş. Bakalım ilk bilgiye baktığımızda Batı Göktürklerin yaşadığı alanda kuruldular. Emeviler zamanında Arapları yenilgiye uğrattılar. İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasına engel olmuşlardır. Şimdi değerli arkadaşlarım, İslam ordularıyla savaşan iki tane devlet vardı değil mi? O iki devleti bilirsek 3 şıkkı otomatikmen eleyeceğiz. İslam ordularıyla savaşan iki tane devlet. Bir Türgiş, iki Hazar. Şimdi Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Merkez Karabalsu'dur. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Talas Savaşı'nda Müslüman Arapların safına geçmişlerdi değil mi? Kutluklar yani 2. Göktürk Devleti'nin kurucusu İlteriş Kağan'dı değil mi? İslam ordularıyla herhangi bir savaş yapılmamıştır. Elimizde iki şık kaldı. Bir Türgiş, iki Hazar. Şimdi bunların kimlerle savaştığını bilmemiz lazım. Hazarlar Belencer Savaşı'nı kiminle gerçekleştirdi? Hazreti Osman'la gerçekleştirdi değil mi? İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını engellediler. Ancak bizden Orta Asya'yı istediği için cevabımız direkt Türgişler olacaktır. Sulu Kağan önderliğinde Emeviler Orta Asya'da durdurulmuştur. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Türk asıllı Peçenekler ve Oğuzlar Bizans'ın savaştığı aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin saflarına katılmışlardır? Şimdi bununla ilgili bir belgesel var. Eğer izlerseniz Sultan Alparslan'ın ne kadar akıllı olduğunu görürsünüz. Memlükler. Sultan Alparslan dediğime göre cevaba ulaştınız. Memlükler yani Kölemenler halifeyi himaye etmişlerdir. Moğolları durduran ilk devlettir. Yavuz Sultan Selim Memlüklere son vermiştir. Büyük Selçuklu'yu bırakalım. Harzemşahlar kendilerini Büyük Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Harzemşahlar oldukça önemli bir devlet değerli arkadaşlarım. Orta Asya'nın güçlü devletlerinden biri olarak kabul edilir. Ancak Alaaddin Keykubat Yassı Çemen Savaşı'yla Harzemşahları yenilgiye uğratmıştır. Gazneliler en önemli hükümdar Gazneli Mahmut Dandanakan Savaşı'yla yıkılma sürecine girmişlerdir. Eyyubiler de yenildi mi? Aklımıza kim geliyor? Selahaddin Eyyubi geliyor değil mi? Aklımıza Selahaddin Eyyubi geliyor. Aklımıza Hıttin Savaşı geliyor ve aklımıza Kudüs'ün geri alınması geliyor. Cevabımız tabii ki Büyük Selçuklu Devleti olacaktır. Sultan Alparslan. Malazgirt Savaşı'nda saf değiştirenler Peçenekler ve Uzlardır. Unutmuyoruz. Çıkma ihtimali var. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticareti geliştirmek için yaptığı çalışmalardan biri değildir? ÖSYM sizi böyle düşürebilir. Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Alanya, Sinop ve Suudak'ı fethetmek. Amaç ne? Ticareti canlandırmak. Değil mi? Hatta Sinop'u ithalat ve ihracat merkezi yapıyorlar. Kervansaraylar. Amaç neydi? Öncesinde zaten Askeri yapıydı. Sonrasında ticari yapıya dönüştü. Doğru. Eşkıyalığa karşı önlemler alacaksın ki güveni artıracaksın. Gümrük vergileri bırakalım. Devlet sigortacılığı. En önemli ama en önemli etkenlerden biri olmuştur. Değerli arkadaşlarım, gümrük vergilerini artırırsanız gelmezler ki. Gümrük vergilerini azaltacaksın ki düşüklük, yani indirim yapacaksın ki gelsinler, değil mi? Cevabımız D şıkkı. Düşmüyoruz, düşmüyoruz, düşmüyoruz. Dikkat edelim. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi divan üyelerinden kaz askerin görevlerinden biridir? K'da asker. Bunun hakkında sanırım çok konuştuk. Şimdi ÖSYM bize K'da askeri istemez. ÖSYM bizden nişancıyı isteyebilir. ÖSYM bizden defterdarı isteyebilir. ÖSYM bizden sadrazamı isteyebilir değerli arkadaşlarım. Şimdi kazaskerin görevi. Devletin yazışmalarına bakmak. Bunu yapan nişancıdır. Değil mi? Bunu bir eleyelim. Kadı ve müderrisleri tayin etmek. Bırakalım. Ülke gelir ve giderlerini tespit etmek. Bunu yapan Maliye Bakanı'dır. Defterdar. Padişah fermanlarının üzerine tuğra çeken nişancıdır. Dış işleriyle ilgilenen Reisül Küttap'tır. Kadı ve müderris ataması yapan kadı askerdir. Günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı'dır. Okey. Devam edelim. Diğer sorumuz. 1839 yılında Mustafa Reşit Paşa tarafından okunan Tanzimat Fermanı, yani Gülhane-i Hattı Humayun Gülhane. Tanzimat Fermanı'nın özelliklerinden biri değildir diyor. Şimdi çoğu arkadaşım Tanzimat ile ıslahatı karıştırabiliyor. Yani şimdi siz karmaşayı nasıl önleyeceksiniz? Değerli arkadaşlarım, Tanzimat Fermanı'nda hemen hemen herkese eşit haklar tanınmış. Ancak ıslahatta öyle bir şey yok. Islahatta gayrimüslimlere daha geniş haklar verilmiş. O yüzden Sultan Abdülmecid'e suikast girişiminde bile bulunuyorlar. Kuleli. Biz buna Kuleli vakası diyoruz hatta. Anlaştık mı? Şimdi A şıkkına baktığımızda anayasal bir düzen olmayıp sadece anayasacılık faaliyetidir. Doğru mudur? Doğrudur. Herhangi bir anayasa ortada yok. Bu doğru. Her gücün üstünde bir kanun gücünün olduğu ilkesi kabul edilmiştir. Tamam. Öncesinde vardı. Daha da güçlendi. İlan edilmesinde Avrupa devletlerinin bir baskısı olmamıştır. Yani amaç neydi? Londra Konferansı'ndan alnın akıyla çıkmaktı. İlan edilmesinde Fransa'da yaşanan 30 ihtilallerinin büyük etkisi var değerli arkadaşlarım. 9 yıl sonra gerçekleşiyor zaten. Halk ilk kez yönetime katılmıştır. Emin misiniz? A şıkkına bakın. Diyor ki anayasal bir düzen olmayıp sadece anayasacılık faaliyetidir. Değerli arkadaşlarım, halk 1876 yılında yönetime katıldı. Yani meşrutiyetin ilanıyla, yani Sultan Abdülhamit döneminde. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Devam edelim, devam edelim.
Sultan Abdülhamit demişken ondan bahsedelim biraz. 1908 yılında Padişah 2. Abdülhamid'in meşrutiyeti ikinci kez ilan etmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır? Şimdi birinci meşrutiyet ilan edildi. İyi, güzel, hoş. Ayan Meclisi oldu, Mebusan Meclisi oldu. 93 Harbi'nden sonra meclis tatil ettirildi. Ta ki 1908 yılına kadar. Peki meşrutiyet ikinci kez neden ilan edildi? Neyin etkisi vardı? A şıkkı, padişahın mutlakiyetini güçlendirmek istemesi. Emin miyiz? Sevgili arkadaşlarım, birinci meşrutiyette padişahın yetkileri kısıtlanmadı mı? Yeni bir meşrutiyet ilan edilirse padişahın yetkisi yine sınırlandırılmaz mı? Hatta büyük ölçüde sınırlandırılıyor. Hemen hemen her şey meclisin eline geçiyor. O yüzden biz ne yapıyoruz? Cevabımıza ulaşıyoruz. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskısı var mı? Var. Ondan sonra 31 Mart vakasını bastıracaklar. Reva görüşmeleri. Kimler bir araya gelmişti? İngiltere ile Rusya değil mi? Avrupalı devletlerin içlerine karışmasını önleme. Osmanlı Devleti'nin hem birinci meşrutiyet hem de ikinci meşrutiyeti ilan etmesindeki en büyük etken bu olmuştur. Balkan topraklarını elde tutma. En büyük toprak Makedonya topraklarıdır. Sultan Abdülhamit Makedonya topraklarını 33 yıl boyunca korudu değerli arkadaşlarım. Bakın belki bu kaynaklarda geçmez ama 33 yıl boyunca korudu. Sultan Abdülhamit tahttan indirildikten sonra Balkan Savaşları'yla Makedonya toprakları kaybedildi. Cevabımız A şıkkı. Hatta 1. Balkan Savaşı sonucunda ne oluyor? Sırbistan ve Yunanistan Makedonya topraklarını paylaşıyorlar. Neyse, hadi bakalım. Diğer sorumuz. Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisiyle birlikte artık İstanbul Anadolu'ya egemen değil bağlı olmak zorundadır şeklinde bir açıklama yaparak Anadolu'da halk gücüne dayalı bağımsızlık hareketinin resmen başladığını ifade etmiştir. Ben buna yıldızı atmak istiyorum. Niye? Çünkü genelge olsun, kongrelerde olsun birden fazla madde var ve arkadaşlarım bunu karıştırıyor. Bakalım hangi arkadaşım bunu karıştırmayacak. Hadi bakalım. Havza Genelgesi. Bilgiler vereceğim sizlere değerli arkadaşlarım. Havza Genelgesi'nde Mustafa Kemal artık milli mücadelenin fitilini yakıyor. Ateş yakıldı artık. Amaç protesto değil mi? Amaç mitinglerin yapılması. En büyük etken Sultanahmet mitingi. Bunu eleyelim. Amasya, Erzurum, Amasya görüşmeleri Misak-ı Milli. Değerli arkadaşlarım, buradaki cevabımız tabii ki Erzurum Kongresi değil, Amasya Genelgesi olacaktır. Eminim ki çoğu arkadaşım ikisi arasında kalmıştır. Diğerleri hakkında bilgiler vereyim sizlere. Amasya'ya birazdan döneceğim. Erzurum Kongresi ilk defa milli sınırlardan bahsedildi. Kuvayi Milliye yetkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır sözü burada geçti. Temsiliyeti kuruldu. Başkanlığını Mustafa Kemal yapacaktı artık. Ne diyelim? Amasya görüşmeleri yeni hükümetle yapılan görüşmelerdir.
Ali Rıza Paşa kimi gönderiyor? Hulusi Salih Paşa'yı gönderiyor. Bunun karşılığında Mustafa Kemal, Bekir Sami ve Rauf Orbay gidiyor değil mi? Amasya görüşmelerinden sonra son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanıyor ve Misak-ı Milli kabul ediliyor. Misak-ı Milli'nin kabulünde etkin rol oynayan grup Felah-ı Vatan'dır. Cevabımız Amasya Tamimi olacaktır. Amasya Tamimini hazırlayan kişi Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas'tır. Cevabımız B şıkkı. 22 Haziran 1919. Artık İstanbul Anadolu'ya egemen değil, bağlı olmak zorundadır. Yavaş yavaş artık gücü pekiştireceklerdir. Devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Bu olayların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Londra Konferansı, Moskova Antlaşması, Afgan Dostluk Antlaşması. Avrupalı devletlerin Anadolu'yu terk etmesi. Şimdi bunlar 1. Yunan Savaşı'nın sonuçlarıdır. Böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. İkinci Yunan'dan sonra Fransa ve İtalya çekilme kararı alıyor. Sakarya'dan sonra çekiliyorlar. Hele Osmanlı Devleti'nin TBMM'ye destek vermesi. Damat Ferit'ten dolayı bunlar hiçbir zaman bir araya gelemediler. Bir Amasya görüşmelerinde yumuşama oldu. Başka da bir şey yok. Güney sınırının kesin olarak çizilmesi. Hayır. Hatta Ankara Antlaşması'ndan sonra, yani pardon. Sakarya Antlaşması'ndan sonra Ankara Antlaşması'nda Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırımız belirleniyor. Daha belli bir şey yok. İkinci Yunan Savaşı sonunda değil, Birinci Yunan Savaşı sonunda imzalandı. Üçünün ortak amacı değerli arkadaşlarım TBMM artık tanınacaktı. Londra Konferansı'na davet edildi. Misak-ı Milli'ydi. Dünyaya duyurma fırsatı elde etti. Moskova Antlaşması'nda büyük bir müttefik kazandı. Sovyet Rusya'yı kazandı ve ilk tavizi burada verdi. Afganistan TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet oldu. Cevabımız E şıkkı. Bu soru kolay soru olabilir ama ben yine de yıldızı bırakacağım. Bu sefer kolayla zorluğu karıştırmıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi bazı arkadaşlarım demiştir hocam bu mu zor ya? Şimdi amacımız bu değil. Amacımız ÖSYM mantığına uygun olup olmadığı. Arkadaşlarım zaten cevabı atından düşerekten çıkarmıştır. Hocam atından düştü ya Sakarya'da. Hatta gazi oldu falan demiştir. Demiştir. Şimdi Mustafa Kemal'in atından düşerek yaralandığı halde savaşı cephe karargahında idare ettiği ve savaşın en kritik noktasında savaş tarihinde topyekün savaş olarak geçen tarihi emrini vererek Türk ordusunu zafere ulaştırdığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Hangi savaş? Melhame-i Kübra ya da Subaylar ya da Sakarya Meydan Savaşı. Gediz Taarruzu. Çerkez Ethem ile Ali Fuat'ın yapmış olduğu taarruz harekatıdır. Bundan sonra Kuvayi Milliye'nin kaldırılma kararı alındı. Birinci İnönü düzenli ordunun ilk zaferi. İkinci İnönü düzenli ordunun ikinci zaferi. Artık dış politikada yeni yeni hesaplaşmalar ortaya çıktı. İtalya ve Fransa politika değişikliğine gitti. Büyük taarruz, ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Düzenli ordunun ilk ve tek taarruzudur. Onu da kazanıyorlar. Cevabımız Sakarya Meydan.
Bakalım hele diğer sorumuza. Son sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden bazı özellikleri verilen devleti bizden istemiş. İkinci Dünya Savaşı'nda en fazla can kaybı yaşayan devlettir. Alman ilerleyişini durdurmuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan güçlenerek çıkmıştır. Bize 3 tane bilgi verilmiş. Hadi diyelim ki son bilgiden bir şey çıkarmadınız. Alman ilerleyişinden ya da en fazla can kaybı yaşayan ülkeden çıkarabilirsiniz. Çünkü bu ülke kaynaklarda 21 milyon insana yakın insanın kaybedildiği yönünde haberi doğruladı. Bu ülke 21 milyon insan kaybetti. Alman ilerleyişini nerede durdurdular? Stalingrad'da durdurdular. Cevabı hemen ulaştınız zaten. Cevabımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. İngiltere savaştan sonra iflas etti. Japonya atom bombasından sonra kendine gelemedi dersek yalan olur. Çünkü Japonya şu anda güçlü devletler arasında. Yani Fransa keza aynı şekilde sömürgelerini kaybetti. Bakın arkadaşlarım, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünya iki kutba ayrıldı. Doğu'yu SSCB alırken Batı'yı ABD aldı. 1991 yılında SSCB ortadan kaldırıldıktan sonra dehşet güç dengesi bozuldu ve tek güç ABD olarak kaldı. Cevabımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.